Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere bir şey hakkında bahsedeceğim. Arkadaşlar yarın canlı yayınımız olacak. Arkadaşımla birlikte. Free Fire yayını arkadaşlar. Şimdi yayınımızı YouTube üzerinden yapacağız. Arkadaşlar mobilde nasıl canlı yayın yapılır 1000 abone olmadan onu da göstereyim. Bakın YouTube Studio'ya giriyorsunuz. Bakın YouTube Studio yazdıktan sonra bakın YouTube Studio'ya girdiniz ya. Buna basıyoruz. Bakın masaüstü. Şu tabi bütün tarayıcılarda yok arkadaşlar. Sizde olabilir belki. Ve bastığınızda direkt sizi zaten kanal kontrollerine atacaktır kanalınız varsa. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada YouTube Studio var. Görüntülenme, tıklama oranı falan benim videolarımın şeyi var. Arkadaşlar burada oluştur diyorsunuz. Canlı yayın başlat diyorsunuz. Sonra sizde numara isteyecek. Telefon numarası. O numarayı nasıl kendi numaranızı vermek istemiyorsunuz. Ben size göstereceğim nasıl şey yapacağınız. Bakın benim gördüğünüz gibi 24 saat sonra yayın yapabiliyorum. Bu arada arkadaşlar yayınımız şöyle olacak. Yayında Free Fire oynayacağız da arkadaşlar tabii ki yayını yaparken webden kapatmamam gerektiğini biliyorum. Webde yayını yaparken kapatmayacağım. Burada oynayacağım. Yani küçük ekranda oynayacağım. Onun için biraz sıkıntı. Ama yine de arkadaşlar yani yayın yapacağım 24 saat içinde. Şimdi bunu nasıl yapabilirsiniz bunu göstereyim. İlk önce arkadaşlar Google Play'e girip tarayıcı diyorsunuz. Burada Huawei kullanıyorsanız tarayıcı indirmenize gerek yok. Zaten tarayıcıda bu özellik var. Google'da böyle bir özellik yok. Bakın tıklıyorum. Burada böyle bir özellik var mı? Yok. Google Play, Google Play var. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Sizlere bugün canlı yayın yapacağımı söyledim. Bay bay. Bu arada arkadaşlar tekrar söylüyorum. Free Fire yayını yapacağım. Bir arkadaşımla birlikte. Yayın çok uzun sürmeyecektir. En fazla bir saat sürer. Söyleyeyim. Hadi bay bay arkadaşlar.
Arkadaşlar, şimdi numarayı nasıl alacağınızı hemen göstereyim. İlk önce arkadaşlar, Google'a Receive SMS Online yazıyoruz. Ve bu siteye giriyoruz. Receive SMS Online Info. Ve buradaki arkadaşlar, bir tane numarayı seçiyoruz. Genelde United Kingdom kullanın ama çok SMS Receive'de olmasın. Yani böyle olmasın. 265 bin tane olmasın. Bakın, bu yeni numaraymış mesela. Buna girdiğimizde burada çok şey yok. Mesaj yok. Bu numarayı kopyalıyoruz. YouTube Studio'ya giriyoruz. Yapıştırıyoruz. Oradan bu numaranın hangi ülke olduğunu nasıl öğreneceğiz? Hemen onu da söyleyeyim. Artı 1 mi? Artı 14 mü bir saniye? Artı 14 yazalım bakayım. Yok. Artı 1'miş. Artı 1. Bakın, mesaj geldi mesela. Amerika, aynen. Amerika Birleşik Devletleri görüyorsunuz, USA. Bu numarayı kopyalayıp Google'a yapıştırıyorsunuz. Sonra siteye giriyorsunuz. Ve sayfayı yeniliyorsunuz. Zaten arkadaşlar, otomatik olarak sayfayı yenilemeseniz de gelecektir. Bugünlük bu kadar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.